Selam. İzlediysen biliyorsun. İzlemediysen de git izle. Ne yaptık en son? 4 set 15 tekrar şınavı bitirdik. Yani bu ne demek oluyor? Bir sonraki seviyeye geçmeye hak kazandım. Bir sonraki seviye ne? Dips. Yapmıştım ya hani şurada bir şey var demiştim, şunu yapacağım diye. Onu yapacağım. Ama ondan önce ne yapıyorduk her zamanki gibi? Ne yapıyorduk? Dinamik ısınıyorduk. Ne demek? Beden hocası ısınması demek. Yap 15 tane şöyle yap. 15 tane böyle yap. 15 tane şöyle ileri, 15 tane geri yap. Bileklerini falan ısıt. İleri, geri, sağ, sol. Şöyle jumping jacks falan yapabilirsin. Tamam mı? Oturduğun yerde yapabilirsin. Yani şınavda kullanacağın kasları çalıştır. Ne yaptın? Pardon, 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 pardon. Dinamik esnemeni bitirdin. Isınmanı bitirdin. Ondan sonra bu hareketin kolay versiyonu ne? Onu yapacağız. Ne bu hareketin kolay versiyonu? Dips'in. Ha? Ben mi söyleyeyim onda? Ne bu hareketin kolay versiyonu? Dip'in? Bak. Önce bir dips'i hatırla. Dip nasıldı? Tutuyorsun. Bunu iki tane metal çubuk arasında yaptığını değil de yerde yaptığını düşün. Böyle şınav yapacağız, anladın? Hemen bir tane göstereyim. Hemen bir tane göstereyim. Elleri koydun, tamam mı? Dizde yapacağım ama çünkü ısınma 3 set 6 tekrar yumruk şekilde dizde şınavda ısınacağız. Isın sonra gel. Hadi görüşürüz. Bu işi deneme yanılma yoluyla halletmeyeceğim. Ne yaptık? Isınmayı bitirdik. Deneme yanılma yoluyla halletmeyeceğim derken neyi kastediyorum? Deneme yapacağım aslında ama şey yapmayacağım yani. Şöyle bir 3 tane yapayım. İkinci, hayır. Kendimi deneyeceğim. Sete gireceğim. Ve tükenişe yakın olduğum zaman bırakacağım. Ve bu bıraktığım sayıyı 3 set daha devam ettirip totalde 4 set yapacağız. Setler arası 2 dakika dinlen. Yeterli. Okey. Hadi başlayalım. Heyecanlı. Vallahi heyecanlı. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. 7 sayısı güzel bir sayı. Tamam mı? 7 güzel. 7'yi 4 set sürdüreceğim. Baktım 2 tane daha falan yapsam tükenişe doğru gidiyorum. 7'de kestim. 2 dakika dinlen. Görüşürüz.
Set 2'den selam. Bir önceki setimin videosunu izledim. Ve şunu gördüm, tam olarak nizami yapmıyorum. Ama 7 sayısını bulduğumuz çok iyi oldu çünkü psikolojik sınır kırıldı. Nerede duracağımı falan bakmıyorum. 7 duracağım belli, tamam mı? Alışma şeyi. İlk kez yapıyoruz dipsi. Tamam mı? Alışma şeyi diyelim. 7. 7 sayısı gayet güzel. Biraz daha şey yapmaya çalışacağım. Düzgün bir formda yapmaya çalışacağım yani. Biraz daha ineceğim aşağı, tamam mı? Dizi, şu dirsekleri biraz daha kıracağım. Hadi. Düzgünce tuttuk. Kendimiz hazırladık. Hadi. 3, 4, 5, 6, 7. Ho. Fena değildi. 2 dakika dinlen. Ben de video izleyeyim bakayım nasıl oldu. Göğüsler şişti. Set 3. Olay ne? Bak senin dips aralığını gösteriyorum. Konuşamadım. Şu gördüğün kendi uç parmak ucundan dirsek ucuna kadar olan mesafeye az daha ekle. Bu senin dips açıklığın olacak, tamam mı? Diğer yapman gereken şey ne? Bak yine karışıyorum. Karıştırıyorum bak. Düzgün tutuyorsun. Şöyle değil, böyle değil. Nizami. Tamam, düzlüğü sağla. Bunu dik durduğumu düşün. Düzlüğü sağla. Bunu yap. Ondan sonraki aşama ne? Şöyle biraz daha omuzları şey yapman gerekiyormuş. Tamam mı? Çok öne eğilme. Çok da geriye gitme. Tadında bu işi bitir, tamam mı? Hadi ben de o sırada set 3'e gireyim. Böyle yaptık. Oo, direkt göğse vurdu lan. Hadi. Son sete geldik. 4. set. İzlediğim 3 videodan da şunu çıkardım. Giderek mükemmel formuma doğru yaklaşıyorum. Çünkü niye? Bir postürü düzelttim. Yaparkenki postürü düzeltmenin göğsüne olan efektini anlayamayacaksın bile. Şu an var ya, lan göğüs kasımda daha önce hissetmediğim yerleri hissediyorum. Hamile kadınlar veya... Hayır, daha önce hamile falan kalmadım ama. Lan değişik, bayağı iyi hissettiriyor göğsüm ha. Özellikle zaten şu dipse çıktığındaki omzu biraz düşürmen de bütün... Anlatamıyorum, yaşa. Kalk spor yap lan, yaşa. Neyse. Hadi. Son seti tekrar.
Bir patlamalı 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huh. Huh. Diğer izlediğim videolarda da şunu fark etmiştim. Biraz daha kontrollü yapıyordum. O diğer yaptığımız şınav, barfiks, squat kadar patlamalı olmasa da dipste bir tık daha kontrollü olabilirsin. Tamam, bir tık daha ama. Her halükarda amacın seri patlama hareketler. Pa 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 pat. Okey. Statik esnemeni nasıl yapıyorsun? Şınav gününde ne yapıyorsak aynı yapıyorsun. Bir kapı aralığı buluyorsun. Esnetiyorsun, esnetiyorsun, esnetiyorsun derken 15, 20, 25 saniye aralarda birer dakika dinlenme falan koy. Her sette biraz daha esnemeni arttır. Bitir. Öyle veya böyle. Bu antrenman da bitti. Havaya bakarsak bugün de bitmek üzere. Ama şunu unutma. Her şey güzel olmadan önce birçok şey yanlış olacak. Hatalarımızdan öğrenmeye devam edeceğiz. Biz ne yapacağız? Devam edeceğiz. Tamam? Devam et. Seninle gurur duyuyorum. Maskeli adam buradaydı.